Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli izleyicilerimiz, Artvinli T V ekranlarından herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler diliyorum. İftara doğru programımızla huzurlarınızdayız. Hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Programımıza hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, bugünkü programımızda değerli konuğumuz İl Müftü Yardımcımız Recep Şahan hocamızla Allah korkusu ve zikir konularını konuşacağız inşallah. Ben hocamıza dönmeden önce değerli dostlar, konumuzla alakalı, yani Allah korkusu ve zikir konusuyla alakalı bir ayette bir hadisi şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ayeti kerimeyi zikredecek olursak, Allahu Teala Ankebut suresi kırk beşinci ayeti kerimede buyuruyor ki: Estaizu billah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Yani mealen muhakkak ki namaz kötülükten ve hayasızlıktan alıkoyar. Namaz en büyük zikirdir. Burada konumuzla alakalı değerli dostlar, e, namaz ibadeti başta olmak üzere demek ki ibadetlerin tamamının bir zikir olma özelliği de e, söz konusu. E, tabii e, bu konudaki daha detayları inşallah hocamızdan öğreneceğiz. E, konumuzla alakalı hadis-i şerif ise değerli dostlar e, şu şekilde. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki hadis-i şeriflerinde: Kelimetani hafifetani alel lisan, segiletani fil mizan, habibetani rahman. Subhanallahi ve bihamdih, subhanallahil azim. Yani Peygamber Efendimiz hadislerinde buyuruyor ki, dile hafif gelen, mizanda ağır basan ve Rahman'a çok sevimli gelen iki tane kelime vardır. İki tane zikir vardır ki onlar şunlardır. Subhanallahi ve bihamdih, subhanallahil azim. Buradan da Peygamber Efendimiz bizlere e, dil ile e, zikrin ve dil ile zikir yaparken de e, hangi kelimelere e, önem vermemiz gerektiğini bizlere hatırlatıyor değerli dostlar. E, ben hemen hocamıza dönmek istiyorum. Değerli hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhterem hocam.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah.
Allah iyilik versin hocam. E, hocam malumlarınız e, bugünkü programımızda e, Allah korkusu ve zikir konularını konuşacağız. E, hocam ilk olarak e, sormak istiyorum. E, Allah korkusu nedir? Allah korkusu deyince ne anlamalıyız? Neler söylersiniz?
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli hocam, <clears throat> Allah korkusu içinde sevgi olan bir korku. Hani bizim anladığımız manada ürpertilen böyle bir aslandan korkar gibi bir korku değil. Allah'a karşı yanlış yaparım da onu incitirim. Allah'ın rızasını kaybederim. Sevgisini kaybederim. E, korkusudur bu korku hocam. E, o yüzden e, hikmetin başı Allah korkusu denilmiştir. Ra'sul hikmeti mekafetullah. Allah, e, hikmetin başı Allah korkusudur. Değerli hocam, insan sorumlu bir varlık. Yaratılmışlar içinde sorumlu kılınan, mesul kılınan varlık. Ee, Kur'an'da buna sık sık vurgu yapılır. Mesela Kıyamet Suresinde اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانِ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. İnsanın başıboş bırakılacağını mı zanıyor, zannediyor. Mü'minun Suresi yüz on beşinci ayette sizi sadece boş yere yarattığımızı ve sizin gerçekten huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz, zannediyorsunuz? Bunlar bizim hesap verilir bir varlık olarak yaratıldığımızı, sorumlu bir varlık olarak yaratıldığımızı gösteriyor. Kendisine akıl verilmiş olan insan mutlaka Allah'ın huzurunda hesap verecek. Allah buyuruyor ki Araf suresi altıncı ayette, yani sorumluluk bilinci bağlamında, hesap verme bağlamında, elbette kendilerine peygamber gönderilenler kimseleri ve peygamberlerini hesaba çekeceğiz. فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذ۪ينَ اُرْسِلَ اِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Demek ki sadece ümmet değil, peygamberler de Allah'ın huzurunda hesaba çekilecekler ki vazifelerini yapıp yapmadıklarına dair. Kısacası değerli hocam, bu sorunuzla alakalı Allah korkusu bütün korkuların, bütün korku dediğimiz şeylerin üzerinde bir korkudur. Çünkü Allah'tan korkmayandan kork denilmiştir hocam. Hakikaten bir adamda Allah korkusu yoksa ondan her türlü kötülük beklenir. Her türlü yapamayacağı bir şey yoktur değerli hocam. Kısacası Allah korkusu deyince içinde sevgi olan bir korkuyu anlıyoruz.
Hocam aynı zamanda bir saygı da barındırıyor değil mi hocam?
Saygı var tabii.
İşte yanlış yanlış yaparsın.
İnsan Allah'tan niye korkar?
Evet.
Ona saygı duyduğundan dolayı korkar. Ondan Allah'tan niye korkar? Onun sevgisini kaybetmekten korkar. Bu manada çocuklarımıza Allah'ı anlatırken Allah'ı e, yakan, cehenneme atan bir varlık olarak tanıtmayacağız.
Evet.
Yani Allah korkusunu ona anlatırken <clears throat> Bir canavardan korkar gibi korkmayacak insan Allah'tan. O korku ayrıdır. Değerli hocam. Evet.
Yani hocam eski filmlerde falan hocam bu bahsettiğiniz konu özellikle <clears throat> bu mesela hocam yetmiş seksenli yıllardaki hocam böyle sinema filmlerinde falan böyle e, Allah korkusu böyle hani az önce bahsettiğiniz gibi böyle işte şunu yaparsam Allah yakar böyle hani hep böyle <clears throat> affedersin hocam suratsız, suratsız insanların hocam anlattığı böyle çocukları korku, korku korkutan işte Allah-u Teala'nın böyle hani e, Rahmani yönünden ziyade böyle işte sanki onun şeytani yönünü ön, ön, ön tarafa çıkartır gibi haşa hocam.
Azap eden korkunç bir varlık. Hocam mesela çocuğumuzda namaz kıl, namaz, mesela namaz eğitimi verirken çocuklarımıza, değil mi? Namaza bir eğitim var. Namaz pat diye olmuyor yani. E, namaz kılmazsan Allah seni yakar diyeceğimize, namaz kılmazsan Allah seni cehenneme atar diyeceğine, diyeceğimize, namaz kılmasak Allah bizi sevmez desek, Allah'ın sevgisini kaybederiz desek daha güzel olur hocam.
Üzülür diyelim. Evet.
Evet.
Peki hocam teşekkür ederim. E, hocam e, malumlarınız e, hocam bizler yaşarken e, her anımız kayıt altına alınıyor. Sağımızdaki ve solumuzdaki <clears throat> e, melekler, kiramen katibin melekleri bizim her anımızı yedi yirmi dört hatta üç yüz altmış beş yirmi dört tarzında hocam bütün bir ömrümüzü, her anımızı, her dakikamızı hocam kayıt altına alınıyor.
Ölünceye kadar. Kesintisiz.
Do- doğumdan öl- ölüme kadar hocam. E hocam e, biz yaşarken hocam peki bu büyük mahkeme için hani öldükten sonra hesaba çekileceğimiz gün için hocam e, bizim hayatımıza dair hangi deliller kaydediliyor melekler tarafından hocam? Ve e, buna dair dinimizdeki ayetler hocam, deliller nelerdir?
Şimdi hocam Allah korkusu olan kişi şu sayacağımız şeyleri zaten farkında ve şuurundadır. Dedik ki büyük mahkemede Allah'ın huzuruna çıkarılacağız. Dünyadaki hayatımızın bir hesabını vereceğiz. Rabbimiz bize diyebilir mi hocam? Dese ki mahkemeye topladı bizi, büyük mahkemeye. Sen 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 cennete, sen sen cehenneme. Nasıl olsa Allah her şeyi, her şeyi biliyor. Değil mi? Gizliyi, açığı, her şeyi bilendir. İçimizi, dışımızı, dünyada ne yaptığımızı biliyor. Bir, bir Allah'a gizli bir şey var mı? Yok. Diyebilir ki sen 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 cennete, ben zaten biliyorum ne yaptığınızı. Sen sen cehenneme dese ne yapacağız? İtiraz edebilir miyiz? Edemeyiz. Ama Allah böyle yapmayacak hocam. Bizi yargısız infaz yapmayacak. Cennete de cehenneme de biz mahkemedeki durumumuza göre gönderecek. Bunun için biz dünyada yaşarken hocam veri toplanıyor bizim hakkımızda. Mahkemeye sunulmak üzere, büyük mahkemeye. Bu verilerden birincisi, bir, bir defa Allah bizi gözetliyor hocam. İnne rabbeke lebil mirsad. Rabbin gözetlemektedir diyor Fecir suresi on dörtte.
Evet.
Ali İmran beşinci ayette diyor ki İnne Allah la yakfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Her şeyi Allah görüyor, biliyor, gözetliyor.
Ee, mesela Vallahu ya'lemu ma tusiruna ma tu'linun. Allah gizlediğinizi de açı, açığa vurduğunuzu da bilir diyor. Nahl suresi on dokuzuncu ayette. İnnehu ya'lemul cehre ve ma yakhfa. Yine Ala suresinde. O açık olanı da gizli olanı da bilir. Yani gizli, ben Recep'ten gizleyebilirim. Allah'tan ne gizleyeceğim ki? Allah için gizlilik diye bir şey olmaz. Mesela yestahfûne minen nâs ve lâ yestahfûne minallah diyor. E, Nisa suresi yüz sekizinci ayette Allah insanlardan gizliyorlar diyor. Ve lâ yestahfûne minallah. Halbuki Allah'tan gizleyemezler diyor değerli hocam. Mesela Ali İmran yirmi dokuzuncu ayette diyor ki Kul in tuhibbu kul in tuhfû mâ fî sudûrikum ev tubdûhu ya'lemullah. Kalplerinizdekini açığa vursanız da gizleseniz de Allah onu ne yapar diyor? Ya'lemullah. Allah bilir diyor. Demek ki bizim kalbimizde olanı da açığa vurduğumuzu da Allah bilmektedir. Demek ki olan bizi Allah gözetliyor hocam. Bu birinci.
Evet.
İkincisi melekler kaydediyor hocam. Mahkeme-i Kübra'ya delil topluyor. Bizim sağımızda ve solumuzda iki tane kayıt, kaydedici melek var hocam. Ve inne aleyküm lehafizin diyor İnfitar suresinde. Sizin üzerinizde iki tane melek var. Koruyucular var, melekler var. Kiramen katibin, yazıcı, değerli yazıcı melekler. Ya'lemune mâ tef'alû, yaptıklarınızı bilen, yani kaydeden, yaptıklarınızdan haberdar olan. Şimdi mesela Tarık suresinde in kullu nefsin lemmâ aleyhâ hafiz. Zaten hiçbir insan yoktur ki gözetim ve koruma altında olmasın diyor. Mesela bu melekler mahiyeti önemli değil ama bir şekilde kayıt yapıyor hocam. Bunu kalemle mi yazıyor, kamerayla mı, H D kamerayla mı, nasıl oldu bilmiyoruz. Mahiyeti önemli değil. Ama bir şekilde kayıt yapılıyor bizim hayatımız. Hâzâ kitâbun yentiku aleyküm bil hak diyecek Allah. Casiye suresi yirmi dokuzda öyle diyor. İşte kitabımız <clears throat> size karşı gerçeği söylüyor. Yani bizim dünyada yapıp ettiklerimiz, bizim Türkçe'de amel defteri dediğimiz şey ya, Kur'an'da kitap diyor hocam. Kitabımız. Künnâ nestensihu mâ kuntum ta'melûn. Çünkü biz yapmakta olduklarınızı kaydediyorduk diyor Allah. Mahkemede bize diyecek. Biz dünyadayken sizi yapmakta olduklarınızı nestensihu, istinsak etmek hocam. Yazmak, kaydetmek demektir.
Evet.
Şimdi mesela Kaf suresinin yirmi birinci ayette ve caet kullu nefsin me'a sâikun ve şehid. Herkes beraberinde bir sevk edici, bir de şahitlik edici melek ile gelir. Demek ki bizim mahkeme-i kübraya e, Sevk edicimiz iki tane melekle olacak hocam.
Evet.
Saik, sürücü demek, şehit, e, şahitlik edici melek demektir. Şimdi <clears throat> bununla alakalı Kur'an'da çok sayıda ayet var. Mesela Yasin suresini çok okuyoruz değil mi hocam? Yasin suresinin birinci sayfanın sonunda ne diyor? İnna nahnu nuhyil mevta. Biz ölüleri diriltiriz. Yani dirilteceğiz. Ve nektubu mâ kaddemû ve eserehum. Onların yaptıkları her şeyi yazıyoruz diyor Allah. Ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mübîn. Her şeyi apaçık bir kitapta ne yaptık? Sayıp döktük. Şimdi burada biz diyor onların yaptıklarını ve geriye bıraktıklarını, <clears throat> eserlerini yazıyoruz diyor Yasin suresinde. Birinci sayfanın sonunda on ikinci ayette. Ee, ve kulle şeyin ahsaynâhu, her şeyi fi imam mubin, apaçık kitapta, bellekte, büyük bellekte, hard diskte, kayıt cihazında ne desen de, biz bunların hepsini diyor onlara orada sayıp dökeceğiz diyor. Demek ki büyük mahkemede insan sorgulanırken yaptıkları tespitler bir kitap halinde kişiye verilecek. İsra suresinde çok okuduğumuz bir ayet hocam. وَكُلَّ اِنسَانٍ اَلْزَمْنَا طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ. Herkesin amelini boynuna doladık diyor Allah. Ve نُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا. Kıyamet gününde açılmış bir vaziyette önüne açacağız, serip dökeceğiz diyor Allah. Ve diyeceğiz ki ona ikra kitabek, kitabını yani amel defterini oku diyeceğiz. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. O gün sen kendin kendine hesap görücü olarak yetersin. Demek ki amel defterimiz önümüze konacak. Biz göreceğiz ne yazdığını. Başka ayetlerde diyor ki mesela günahkarların o amel defterinde yazdık, yazılanları görünce korktuklarını görürsün diyor. Aman Allah'ım, vay halimize, bu kitaba ne oluyor ki la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha.
Evet. Ki küçük büyük ne varsa hepsini yazmış.
Büyük küçük, küçük hepsini de yazmış.
Hiçbir şey atlamamış.
Bir defadan bir şey olmaz ya. Burada sayılmaz dedik. Küçük günahları da bunları da yazmış. E yazacak hocam. Melekler atlamaz, yazar hocam. Ama kul tevbe ederse, pişmanlık olursa onu siler Allahü Teala. Tevbe diye bir mekanizma koymuş. Bize bir kolaylık sağlamış. Sevapları hemen yazıyor, günahları hemen yazdırmıyor meleklere. Bir süre veriyor. Namazı kılmadın sabah namazını, pişmanlık duydun, uyandın. Eyvah ben ne yaptım sabah namazını geçirdim deyip kalbine bir hançer saplanıyorsa ve o namazı da e, öğlenden önce kaza ediyorsan demek ki sen pişman oldun, onu hiç yok sayıyor. E, o tevbe olmuş oluyor senin için artık. Ettâibu minez-zenbi kemen lâ zenbe leh. Günahından tevbe eden günah işlememiş gibi oluyor. Ama sen günahlara dalmış gidiyorsun, tevbe etmiyorsun, Rabbinin kapısını çalmıyorsun. E, o zaman Rabbimizin de meleklerin de yapacağı bir şey yoktur. Senin defterine neyse o yazılmaktadır.
Üçüncü olarak değerli hocam, büyük mahkemeye sunulacak delil klasörlerinde organlarımızın şahitliği yazacak hocam. El yevme nehtimu alâ efvâhihim ve tukallimuna eydîhim ve teşhedü erculuhum bimâ kânû yeksibûn diyor. Yasin suresinde var, Fussilet'te de var hocam buna benzer ayet. Yasin altmış beşte söylüyor bu ayet-i kerime. O gün onların ağızlarını mühürleriz, elleri anlatır, ayakları da <clears throat> elleri konuşur, ayakları da yaptıklarına şahitlik eder diyor. Demek ki organlarımız bizim işlediğimiz iyi veya kötü amellerimize şahitlik yapacak. Diyecek ki ben şahidim ya Rabbi. Bu Recep kulum var ya, bak işte geldi camide sohbet etti. İşte geldi televizyonda program yaptı. Sevap işledi. Onu ona şahidim diyecek. Veya diyecek ki bu kulun filan meyhaneye gitti, işte filan işte yere gitti, günah işledi. Şu günah işledi, şu dedikoduyu yaptı falan filan.
Evet hocam, ya da hocam şu şu şu, şu saatte şunu yapması gerekiyordu ama o gitti onu yapmadı, şunu yaptı.
Evet.
Her şeyi kaydediliyor değil mi hocam?
Gibi her şeye şahitlik yapacak değerli hocam.
Evet hocam.
<clears throat> Fussilet suresi yirmi yirmi birde de diyor ki şehide aleyhim sem'uhum ve ebsaruhum ve culuduhum. Yasin'den farklı olarak e, derileri de diyor, kulakları, dilleri, işte gözleri ve kulakları ve ciltleri, derileri şahitlik yapacak diyor. Mesela diyecek ki derinin sahibi, yani o derilerimiz, e, lime şehittum aleyna, niçin aleyhimize şahitlik yaptın? Derilerimiz diyecek ki entekanallahu lezî entaka kulle şeyin. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Deri konuşur mu? Taş konuşur mu hocam? Her şeyi konuşur Allah istedikten sonra. Bugün biz şu telefonun bir demir, plastik yığını değil mi? Bundan her türlü ses çıkıyor. Sesi kaydediyor.
Evet.
O konuşuyor da, şu konuşuyor da hocam. Şu kameralar nihayette kul yapısı. Bizim görüntümüzü dünyanın her tarafına anda ulaştırıyor. Ve o aletlerden bizim sesimizin kaydı yayınlanıyorsa şu anda, değil mi? Telefonlardan, tabletlerden, internet, şey bilgisayarlardan, televizyon ekranlarından. Onlar konuşuyorsa bizim yaptığımız kul yapısı, Allah isterse her şeyi konuşturur ve konuşturacaktır değerli hocam. Evet. <clears throat> Demek ki dünya ve ahiret mutluluğumuzu hedefliyorsak bizim bu şuurda olmamız lazım. Allah'ın bizi gözetlediği şuurunda olmamız lazım. Allah'ın bu manada Allah'a karşı derin saygı içinde olmak lazım. Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olmak lazım ki buna biz takva diyoruz değerli hocam. Takvayı bazı meallerimizde Allah korkusu diye e, tarif ediyorlar. E, meal, meallendiriyor ama eksik kalıyor tabii.
Evet hocam, Allah'tan sakınmak. Evet.
Bu Allah korkusu.
Tabii çok, çok geniş manada bir kavram değil mi hocam? Allah'tan sakınmak.
Allah korkusu Takva kelimesini daha önceki sohbetlerimizde hatırlayın. Ee, korunma anlamı var. Yani neden korunuyorsun? Günahlardan korunuyorsun. Niçin korunuyorsun? Allah emrettiği için korunuyorsun. Yine ucunda Allah korkusu var yani.
Evet.
Korunuyorsun. Ben şimdi şu anda su içmek bana haram hocam. Sana haram. Niye? Korunuyorum bak, tutuyorum kendimi, oruç. Niye? Allah diyor ki bak Ramazan günü iftara kadar yemeyeceksin, içmeyeceksin. Yine niye? Allah'tan korktuğum için. Yani Allah'ın rızasını kaybetmemek için ben bu emre uyuyorum. İşte o yüzden Allah korkusu diyoruz takvaya. Manalarından bir tanesi de odur. Duyarlı olmak, saygılı olmak, derin saygılı olmak demektir. Şimdi değerli hocam, Allah korkusuyla alakalı olarak bu bölümde diğer sorumuza geçmeden önce bir hadisin bir bölümünü anlatacağım. Şimdi hani vardır ya mahşer gününde hani büyük mahkemeden bahsettik ya.
Evet hocam.
<coughs> Herkes hesap verecek. Orada tabii kolay olmayacak hesap. Allah diyor ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, yedi sınıf insan var ki o gün, o dehşetli günde Allah'ın özel korumasında olacak. Hadislerde zıl geçiyor hocam, gölge demek. Allah'ın gölgesi diyor yani. O özel, o özel koruma anlamına geliyor burada. Mahşerin o sıcağından, o hani kitaplarda yazıyor, güneş yaklaşacak, beyinler kaynayacak. İnsanlar hadislerden öğreniyoruz ki e, topuklarına kadar, kulak memelerine kadar ter içinde olacak. Hesap kolay olmayacak. Ama diyor yedi sınıf insan var ki onlar Allah'ın korumasında olacak. Sayıyor de, işte adaletli de idarecilerimiz, işte kalbi mescitlere bağlı olanlar, birbirini Allah için sevenler. Dedikten sonra da وَرَجُلٌ دَعَتْهُ اِمْرَأَتُ ذَاتُ مَنْصِبٍ وَجَمَالٍ. Güzel bir kadın kendisine gel seninle zina edelim dedikten, dedikten sonra bu teklife karşı inni akafullah, ben Allah'tan korkarım diyebilen insan. Bunu sadece böyle anlamayalım. Bir erkek bir kadına gel seninle zina, zina edelim, e, flört edelim, e, şunu edelim, bunu edelim. Yani zina diyelim kısacası dinimize göre. Birlikte olalım dediği zaman kadın da ona, biraz, biraz önce erkek diyor. Kadın da ona inni akafullah, ben Allah'tan korkarım, ben bunlar, bunu yapamam diyen erkek ve kadın işte o gün o yedi kişiden biri olacak değerli hocam. Niye bunu söylüyor? Allah'tan korktuğu için. Hesaptan korktuğu için. Evet.
Hocam teşekkür ederim hocam. Ee, her anımızın <clears throat> kayıt altına alındığını hocam, e, bizleri Allah'ın <clears throat> gözetlediğini bildirerek meleklerin de bu gözetlemeyi kaydettiğini ve hocam organlarımız organlarımızın da e, yine huzuru mahşerde şahitlik edeceğini hocam delillerle bizlere anlattınız. Teşekkür ediyorum. E hocam e, malumlarınız bugünkü konumuz Allah korkusu ve zikir e, hususuydu hocam. Allah korkusu hocam konusunu hemen hemen hocam e, aktarmış bulunmaktasınız. Hocam ikinci olarak e, zikir bahsinden hocam sormak istiyorum. Hocam e, öncelikle hocam zikir nedir? E, Allah korkusu ile zikir arasında nasıl bir ilişki var hocam? Neler, neler söylersiniz?
Değerli hocam, zikir aslında çok geniş bir konu, müstakil bir konu ama burada kısaca bu dar vakitte şöyle ifade edelim. Sözlükte bir şeyi anmak, zikretmek diyoruz ya Türkçe'de. İşte adını zikrettik. Ne demek? Andık.
Evet.
Anmak, hatırlamak manasına gelir.
Hatırlamak.
Zikir denilince daha çok din dilinde Allah akla gelmektedir hocam. Yani din dilinde zikir denilince Allah akla gelir. Zira anılması gereken, asla unutulmaması gereken varlık Allah'tır. Aslında zikir sadece dar kalıpta anlaşılmaması lazım. Bazıları şöyle anlıyor zikiri, dille bir takım e, işte Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah gibi bir takım e, manaları da derin olan, güzel olan e, cümleleri söylemek, kelimeleri söylemek. Bu, bu dilin zikri hocam. Zikir o değil. Zikir Allah ile beraber olmak demektir hocam aslında. Her daim Allah'ı unutmadan yaşamak. Yani hem diliyle hem zihniyle hem hayatıyla, yaşantısıyla Allah'ı unutmadan yaşamak demektir. Kur'an'da Allah'a zikir emredilir. Fezkuruni, beni zikredin. Ezkurkum diyor Allah. Ben de sizi zikredeyim, ben de sizi anayım. Demek ki Allah'ı andığım zaman Rabbim diyorum. Allah da kulum diyor bana hocam.
Hı.
Yani ya Rabbi yetiş diyorum. Yetiş ya Rabbi diyorum. Kulum da, Allah da diyor ki e, yettim kulum diyor. Sana geldim kulum diyor. Diyecek bir sürü ayet var. Dua, dua konusu açıldığı zaman da bu konuyu işledik. Yani Allah o kadar yakın bize hocam. Uzak değil yani. Ee, bu Bakara suresinin yüz elli ikinci ayetiydi hocam. Biraz önce programı açarken ayet okudun Ankebut suresinden.
Evet hocam.
Namazın en büyük zikir olduğunu anlıyoruz oradan hocam. Zikir etmek isteyen namaz kılacak. Namaz en büyük zikirdir. Zikirin zirvesidir. Nereden anlıyoruz? Ankebut kırk beşten hocam. Akimis salah, innes salate tenha anil fahşai vel münker. Namazı dosdoğru kıl. Çünkü namaz bütün insanlar diyor fuhşiyatten, münkerattan, kötülüklerden alıkoyar.
Alık, alıkoyar.
Dedikten sonra ve le zikrullahi ekber. Elbette Allah'ı zikretmek ne büyüktür.
Ne demek? Bunun namazdan sonra zikrediyor. Yani namaz zikri en büyük zikirdir. Zikirlerin en büyüğü. Zikrullahi, Allah'ın zikri ekber. En büyük budur. Ne büyük bir şeydir anlamına geliyor. Demek ki namazsız olmuyor hocam. Zaten namaz kılan kişi bir günde beş, en az beş defa namaz kılan kişi Allah'la beraberdir yani. Devamlı zikir halindedir. Vallahi ya'lemu mâ tasnaun diyor ayetin sonunda. Allah yaptıklarınızı bilmektedir. Evet hocam.
Peki, peki hocam, e, zikir kelimesinin ne demek olduğunu açıkladınız hocam. E, peki kaç çeşit zikir vardır hocam? Neler söylersiniz?
Şimdi biraz önce kısmen giriş yaptığım gibi sanki biraz önce.
Ha, evet hocam.
Oradan biraz açayım onu. Şimdi kaç çeşit zikir var? Üç çeşit zikir olduğu anlatılır kitaplarımızda. Dil ile zikir. Dilimizin Allah demesi. İşte Allah'ın isimlerini anması. İşte Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Değil mi? La ilahe illallah zirvesi zaten bunun. Değil mi? La ilahe illallah büyük bir zikirdir hocam. La ilahe illallah diyen cennete giriliyor.
Hocam hatta hocam bazı hadislerde e, o Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah kelimelerinin sadaka sevabının hocam olduğu bildiriliyor bazı hadislerde.
Tabi. Tabi bu dille yapıyor. Bunu da biraz sonra ifade edeceğiz. Kalp de söylemesi gerekiyor. Dil, dil tek başına olmaz. Dilin söylediğini kalp de tasdik edecek. Dille bu. <clears throat> Kur'an okumak, dua etmek, tesbihatta bulunmak. Değil mi? Namazda tesbih çekiyor. Namazın sonunda tesbihat sünnettir malum. Farz namazların sonunda tesbihat yapmak sünnettir. E şimdi mesela Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Herkesin, her Müslüman demesi gerekiyor. Camide bakıyoruz, müezzin okuyor Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Sevabı alıyor hocam, cemaat bunu söylemiyor ki. Söylemesi lazım diliyle ve kalbiyle. Dinlemek diye bir şey yok hocam. Yani zikri dinlemek sevap değil. Yani o tesbihat cümleleri dinlemeyeceksin. Sen de söyleyeceksin cemaat olarak. Müezzin efendi ne yapıyor? Ey cemaat, benim söylediğimi tekrar edin demek istiyor orada. Evet. Dille zikir bu. İki, kalp ile zikir, Yüce Allah'ı gönülden anmak, tefekkür etmek. Kalbin Allah diye atmasıdır hocam. Kalbin Allah diye atıyorsa sen elin düzgün olur, ayağın düzgün olur, gözün düzgün olur. Ölçü ve tartıda hile yapmazsın, yalan söylemezsin, gıybet etmezsin. İyi, yani fırıldak olmazsın. Ama kalbin eğriyse terazin dijital sıfır terazide olsa yanlış tartar. Kalbin eğriyse. Kalbin eğri değil doğruysa, kalbin Allah diye atıyorsa o terazi düzgün olur. Üçüncüsü beden ile zikir. Değerli hocam, beden ile zikir, ibadetler hocam kısacası. Namaz bir zikirdir. Bedenle yapılan bir zikir. Oruç bir zikirdir. Efendim zekat bir zikirdir. Malla yapılan bir zikirdir. Efendim <clears throat> Allah'ın emirlerini yerine getirmek nedir? Kısaca zikir, zikirdir. Ee, Kur'an'ın bir ismi de hocam ez-zikirdir. Kur'an okumak zikir etmektir hocam. Zikir kelimesinin bir anlamı da öğüt, öğüt demektir. Kur'an baştan sona öğüttür değerli hocam.
Peki hocam teşekkür ederim. Ee, değerli hocam programımızın bitmesine iki dakikamız kaldı hocam. E, son olarak hocam isterseniz hem de kapanış olarak hocam sormak istiyorum. Hocam bu anlattıklarınız e, çerçevesinde hocam e, Ramazan ayı bizlere neler kazandırmalı, neler kazandırır hocam, neler söylersiniz?
<coughs> Ramazan, evet Ramazan ayı değerli hocam, e, tutma ayıdır.
Hem de hocam son cümlelerinizi alalım inşallah.
Oruç ayı, oruç tutmak demektir. Oruç bize öyle bir ahlak kazandırmalı ki bizi bütün günahlardan, günahlara karşı tutmalı. Artık bizi Allah'a doğru koşturmalı. Yani zikir dediğimiz şey de odur. Allah'la beraber olmak. Allah, bak oruç bize bunu kazandırmalı. Ramazan bize bunu kazandırmalı. İşte Ramazan'da namaz, teravihler, oruç, infak, zekat, sadaka-i fitir gibi bu güzellikler e, ibadetler ya bunlar. Üçüncü ibadet zikir türü de ibadetler. Bunlar bedenimizde yaptığımız ibadetlerdir. Ee, işte Kur'an okurken, mukabele okurken dilimizde zikir yapıyoruz. Dolayısıyla Ramazan'da bu güzellikleri kazanıyoruz. Ramazan ayı eşittir zikir ayı diyebiliriz o manada. Bu güzelliklerimizi Ramazan'a mahsus kılmayacağız. Ramazan'dan sonra da aynen devam ettirmemiz lazım değerli hocam.
Peki hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, bizler hocam e, güzel bir program sundunuz. Güzel bir içerikteydi. Ee, değerli izleyicilerimiz, e, bugünkü programımızın sonuna geldik. E, bugün değerli konuğumuz, İl Müftü Yardımcımız Recep Şahan hocamızla Allah korkusu ve zikir konularını konuştuk. Kendilerine teşekkür ediyorum. E, kendilerinden bugünlük müstefid olduk. E, başka bir programda görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.